Arkadaşlar ilk videomuzda GT hesabı kurarak nasıl takipçi kasılır bunu anlatmıştım. Kartlar kısmında o videomuza giderek oradan da Instagram takipçisinin nasıl kasıldığını öğrenebilirsiniz. Bugün sizlere göstereceğim Instagram kasma tekniği ise tamamen etkinliklerden yapılan Instagram kasma tekniklerinden biridir. O zaman telefonu yine elime alıyorum ve yavaştan sizlere anlatmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sayfamıza girdik. Sizlere zaten bu sayfayı anlatmıştım. Neden kurduğumuzu, niçin kurduğumuzu birinci videomuzda bulabilirsiniz. Hemen zaten şöyle 4 tane takipçimize gelmiş. Bakın arkadaşlar, şu an 1271 tane takipçim var. Takip ettiklerimin önemi yok. Zaten onlar artacak. Bunlar zamanla siz yavaş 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 çıkacaksınız. Şimdi bugün sizlere göstereceğim şudur. Arama yerine giriyoruz. Araya basınca şu şekilde şeylerle karşılaşırsınız. Başlıca hesaplar, etiketler diye ve yerler var. Biz etiketlere tıklıyoruz. Konu etiketi ara diyor arkadaşlar. Buraya biz ne sayfasıyız şu an? GT sayfasıyız değil mi? Yani takipçi kasma sayfasıyız. O zaman bizim GT ile ilgili şeyler bulmamız lazım. O zaman GT var yazalım. Bakın şurada yazıyor mesela 5000'den fazla gönderi, 1000'den fazla gönderi. Ama biz burada daha fazla, mesela örnek veriyorum 350.000 gönderisi olan etiketlere ya da ne bileyim 1 milyon gönderisi olan etiketlere bakacağız. Amacımız şudur arkadaşlar. Mesela 300.000 tane etiketli, 300.000 tane paylaşım olan bir etikete girdiğimizde en yeni etiketlere geleceğiz. Ve burada yeni paylaşılan postları altına GT yazacağız, beğeni yapacağız ve oradaki insanlar bizleri daha çabuk bulacaklar. Çünkü çoğunlukla öyle yapıyorlar. Bakın hemen size gösteriyorum uygulama olarak. Şimdi tıkladık. Mesela GT vardır diye bir etiket. 331K bunun gönderisi varmış. Yani post atmışlar. Başlıca ve en yeni der. Biz en yeniye tıklıyoruz. Bakın burada GT ile ilgili daha yeni atılmış. Bak şu ikinciye tıklıyorum. 23 saniye önce paylaşılmış. Biz bunu beğeniyoruz. Daha sonra yorumlara geliyoruz. GT. Ne demiştim? Biraz beklememiz gerekiyor. Hemen pat pat diye atmıyoruz yorumlarımızı ki spam yemeyelim. Yani banlanmayalım. 3 tane atacağım arkadaşlar ben burada. Ve arkadaşlar çok önemli nokta ise şudur. Bu arkadaşımız şu an 48 saniyede paylaşmış. Eğer ki 48 saniyede bu paylaşılan postu beğenen kişiler varsa bunlar en aktif insanlardır. Biz de o insanları takip edeceğiz. Çünkü onlar 48 saniye önce beğenmişler bile. Yani aktifler. Bunun mantığı budur. Hemen aşağı iniyorum. En aşağıdan başlıyorum takip etmeye.
Yani bunu yavaş yavaş da yapabilirsiniz. Çok da abartmayın arkadaşlar. Çünkü abartırsanız bu sefer yine ban yiyorsunuz. Artık kaç gün onu Allah bilir. Görmüş olduğunuz gibi yaptık. Bizim kaçtı? 1271 takipçimiz var. Şimdi biz bunları takip isteği attık. Hemen ana sayfamıza geliyoruz. Birazcık bekleyelim. Mesela şu an 22 40 59 değil mi? Saat 11'e geliyor. Tam 11'de bakacağız ne kadar kişi gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi saat 11 oldu. Şimdi hemen geliyorum. Buradan yeniliyorum. Bakın arkadaşlar, 5 kişi gelmiş bir dakikada. Bir dakikada 5 kişi. Bunu da yeniliyorum. İyice görün diye. Ve burada 4 kişi olarak gösteriyor. Çünkü birisi çıkmıştır demek ki. Ama size şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü arkadaşlar sizi takipten de çıkabiliyorlar. Bakın artıyor. Daha da artmaya başladı yani. Şimdi ben sizlere bunu daha da iyi kanıtlayabilmek için 10 dakika boyunca videoyu hızlandıracağım. Hatta 5 dakika yapalım bunu. Çok sizlere vakti almak istemiyorum. 5 dakikada ne kadar gelecek takipçi onu beraber görelim. Şimdi başlıyorum ve videoyu da hızlandırmaya başlıyorum.
It's not a game, it's a rage thing.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an 11'i 6 geçiyor ve ben 11'i 1 geçe başlamıştım. Tam 5 dakika. Ve takipçim kaçtı? 1277 idi değil mi? İyi izleyin arkadaşlar. Şimdi yeniliyorum. Bakın 5 dakikada kaç kişi gelmiş beraber bakalım. 77, 277 ve 11 kişi. Gördünüz mü? 5 dakikada 11 kişi. Yani bunu da size kanıtlı olarak gösterdim. Ve bu artacak arkadaşlar. Şu an mesela nasıl diyeyim? Bazı insanlar aktif olmuyor. GT'leri sonradan görüp tekrar sonradan dönenler var. Ve böyle böyle artıyor. Yani 5 dakikada 11 tane takipçi beraber kazandık. Ve sizler de arkadaşlar böyle yaparak, hatta şuradan da göstereyim. Bakın.
Siz de bu şekilde yaparak gerçekten takipçinizi çok çok ama çok arttırabilirsiniz. Ve ilk videoda da söylediğim gibi bu tarz sayfalar ilk önce oluşturup daha sonra istediğiniz kategoride bir sayfa yapabilirsiniz. Ama buradaki tek amacımız, temel amacımız takipçimizin artması. Biliyorsunuz arkadaşlar, takipçisi olmayan kanallara ya da sayfalara pek tahammül etmiyorlar. Yani bakmıyorlar bile. Bizim de amacımız şu an o sayfamızı geliştirmek. Sizlere de bu şekilde videomuzu attım. Hemen ben en kısadan size bir özetleyeyim. Ne yaptık? Geldik, arama yerine girdik. Orada etiketlere. Ben size sadece bir tane etiket gösterdim. Tek yapmanız gereken önemli noktası, yani yüksek postların paylaşıldığı etiketlere girip oradan en geriye gelip orada takip post, işte takip yap, ne bileyim kaydet gibi yazan postları sadece bakın kişisel postlar değil, sadece GT yapan postları altına GT yazacağız, beğeneceğiz ve 1 dakikada 2 dakikada saniyelik olan atılan postları takip eden kişileri takip edeceğiz. Ve böylelikle de sayfamız gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Sizi de tatmin edecek ve mutlu edecektir arkadaşlar. Hemen bir daha yeniliyoruz. Şu anlık gelmemiş. Yani bu şekilde arkadaşlar size bunları anlatmak istedim. Umarım videom sizlere yararlı olmuştur. Eğer videom yararlı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için güzel şeyler yapıyorum. Demek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.